Saygıdeğer liderler, etkinliğimizin öncülüğünü ve moderatörlüğünü yapan kıymetli dostum Sayın von der Leyen, salgınla mücadelede küresel sorumluluk hissiyatını taşıyan kıymetli paydaşlar, sizleri şahsım ve milletim adına en kalbi duygularımla selamlıyorum. Kabine toplantımızı icra ettiğimiz şu saatlerde maalesef aranızda bulunamıyorum. Ancak konuya verdiğim ehemmiyet çerçevesinde sizlere bu video kaydı aracılığıyla seslenme fırsatını yakalamaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Öncelikle salgında hayatını kaybeden vatandaşlarınız için taziyelerimi sunuyor, tedavisi sürenlere acil şifalar diliyorum. Şu ana kadar şehir hastanelerine yaptığımız yatırımlar salgınla mücadelede bize çok önemli avantajlar sağlamıştır. Sağlık sistemimiz ve altyapı yatırımlarımız güçlü olmasına rağmen İstanbul'da 3 ayrı noktada 2100 yatak kapasiteli her türlü donanıma sahip yeni salgın hastanelerinin inşaatına başladık. Bu hastaneleri 3 hafta içerisinde bitirip hizmete alıyoruz. Koronavirüs salgını sadece bir sağlık krizi olmaktan çıkmış, siyasi, ekonomik ve sosyal boyutları olan benzersiz bir küresel imtihana dönüşmüştür. Bu salgın bize dillerimiz, dinlerimiz farklı olsa da kaderimizin ortak olduğunu hatırlatmıştır. Türkiye olarak bu anlayışla bugüne kadar 57 ülkeye tıbbi malzeme desteği sağladık. Maskeden solunum cihazına kadar bu süreçte ihtiyaç duyulan kritik sağlık malzemelerinin tedarikinde de güvenilir ortak olmaya devam ediyoruz. İmkanlarımızla beraber ülkemizin virüsle mücadeledeki tecrübelerini de dostlarımızla paylaşıyoruz. Virüsün ortadan kaldırılması için en etkili aracın aşı olduğu görülüyor. Milli faaliyetlerimizin yanı sıra teşhis, tedavi ve aşı geliştirilmesi yönündeki küresel çabaları da destekliyoruz. 26 Mart'ta kabul ettiğimiz G20 bildirgesinde aşının hızlıca geliştirilmesi için kaynak sağlama taahhüdünde bulunmuştuk. Bugünkü koronavirüs küresel mukabele taahhüt etkinliğinin parçası olmayı da bu nedenle görev addettik. Çalışmalarda gereksiz tekrarlara ve bürokrasiye izin verilmemesi hedefe ulaşmamızı kolaylaştıracaktır. Covid-19 aşısı tüm insanlığın ortak malı olmalıdır.
Bu bakımdan üretilecek aşıya küresel erişimin garanti altına alınması ve kimsenin geride bırakılmaması prensibinin itinayla uygulanması son derece önemlidir. Aşı geliştirme çabalarına yönelik maddi katkımızı belirlerken tüm bu hususları dikkate alacağız. Değerlendirmeler akabinde tespit edeceğimiz meblağı ise 23 Mayıs'a kadar ilan edeceğiz. Kıymetli dostlarım, sözlerime son verirken etkinliğimizin maksadına ulaşarak dünyamız için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen tüm kurum, kuruluş ve paydaşlara şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum.